Herkese merhabalar. Galatasaray ve Alanyaspor Alanya'da karşı karşıya geldi ve derbi mücadelesi gibi geçen müsabakayı Galatasaray deplasmanda bir sıfır kazandı. Puanını elli dörde yükseldi ve zirvedeki yerini korumayı bildi. Alanyaspor son altı maçtır yenilmiyordu, tıpkı Galatasaray gibi. Alanyaspor'un üç beraberlik üç galibiyeti vardı maçtan önce. Galatasaray ise Muslera'nın da sakatlıktan dönüşünden sonra altıda altı yapmış ve zirveye yükselmişti. Bu müsabakanın e, toplu oynama mücadelesinin çok yüksek olacağını her iki antrenör de maçtan önce söyledi. Alanyaspor da çok açık futbol oynayan bir takım, e, oyunu oynamayı seven bir takım. Galatasaray da muhakkak öyle. E, topa sahip olmayı ve sahayı yönetmeyi seven iki takım karşı karşıya gelecekti e, dün akşam. Böyle olunca tabii keyifli bir mücadele izleyeceğimizi biliyorduk. Nitekim öyle de oldu. Maçın başlangıç düdüğünden itibaren e, çok keyifli bir mücadele pozisyonlarla başladı. beşinci dakikada Mustafa Muhammed'in topu direkten döndü. Fırsatçılığını göstererek kazandığı bir topta karşı karşıya vurdu. Sağ tarafa açsa belki Arda bir sıfıra taşıyabilirdi henüz beşinci dakikada ve maç çok farklı bir yere gidebilirdi. Ancak kendi vurmayı denedi ve direğe takıldı. Hemen ardından bu sefer Onyekuru sağ kanattan yapılan uzun ortayı çok güzel kontrol etti. Ancak sonrasında topu out'a gönderdi. Bunun ardından bu defa e, Alanyaspor takımı Salih Uçan da bir fırsat yakaladı ve top bu sefer Galatasaray kalesinin direğinden döndü. Karşılıklı pozisyonlar devam ederken on sekizinci dakikada Emre Kılınç e, skoru bir sıfıra getirdi ve Galatasaray'ı öne taşıdı. Bu dakikadan sonra e, Alanyaspor golü bulmak için daha da öne çıktı. Özellikle ilk yarının sonlarına doğru bu sefer sağlı sollu iki takım tarafından da pozisyonlar bulundu. İlk yarıda altının çizilmesi gereken tabii e, hakem kararları da var. Bunu e, birazdan değerlendirelim. Çünkü öncesinde e, ilk yarıya bir sıfır gidildi. İkinci yarıyı da değerlendirelim. Sonrasında bu konulara değinelim. Çünkü bunlar futbolun biraz daha önüne geçti bu akşamki maçta. İlk yarıya bir sıfır gidildikten sonra takımlar ikinci yarıya da aynı on birleriyle çıktılar ve herhangi bir değişiklik, rotasyon olmadı. Zaten Fatih Terim bu maç öncesinde ciddi bir rotasyon yapmıştı ilk on birinde geçen haftaya göre. Bu da çok tartışılan bir konu oldu maç öncesinde. Birazdan değineceğiz buna da. İkinci yarıda aynı taktikle başladı. Ee, bu sefer beklenmedik bir futbol izledik Galatasaray tarafından. Çünkü Alanya ikinci yarıyı tek kale oynadı. yetmiş ikiye yirmi sekiz şeklinde bir top istatistiği var maç sonunda. İlk yarıda bu altmış dörde otuz altı idi. E, toplamda doksan dakika için yetmiş ikiye yirmi sekiz gibi ezici bir topa sahip olma üstünlüğü var Alanyaspor'un. Galatasaray iyice kapandı ikinci yarıda. E, çok ciddi manada gol, gol fırsatları buldu Alanyaspor. Özellikle duran toplardan, kanatları indirdiği toplardan, ortalardan hep ceza sahasına altı pasa doğru indirdiği toplarda karambolden pozisyonlar buldu. Ancak Muslera hepsini kale çizgisinde çevirerek özellikle sonlara doğru doksan artı ikide üst üste gelen pozisyonlarda Muslera kalesini gole kapattı ve maç bir sıfır sona ermiş oldu.
Galatasaray elli dört puana yükseltti e, puanını, sıralamadaki yerini ve zirveyi korudu. Bugün Fenerbahçe'nin maçı var. Puan ve puanlar kaybetmesi durumunda bir kopuş yaşanabilir. Özellikle haftaya da Fenerbahçe'nin Trabzonspor'la maçı olduğunu düşünecek olursak e, zirve yarışındaki mücadelede kopmalar yaşanabilir. Galatasaray için çok önemli bir virajdı, çok önemli bir deplasmandı. Çünkü e, malumunuz on gün önce kupada Galatasaray e, Ali Sami Yen'de üstelik Alanyaspor'a üç sıfır geriye düşmüş ve üç iki yenilerek kupadan elenmişti. Ligin ilk yarısındaki maçta da yine Türk Telekom Stadında iki bir mağlup olmuştu Galatasaray Alanya'ya. Bu sene Alanya çok ters geliyor Galatasaray'a. Aslında bu maçların da rövanşı gibiydi dünkü maç. Alanyaspor'a bakıldığında topa sahip olma oranında ezici bir üstünlüğü var. Özellikle ikinci yarıda böyle bir Galatasaray olur mu diyen arkadaşlar oldu. Bu kadar tek kale oynanır mı? Kendini kapatır mı? Ama e, futbol bir taktik oyunu. Her maçın ayrı bir e, yaklaşımı var. Baktığınız zaman Alanya takımı yenildiği maçların hepsinde topa sahip olma oranının yüzde yetmiş ve üzerinde olduğu görülüyor. Yani Fenerbahçe'ye yenildiğinde de topla oynaması yüzde yetmişin üzerindeydi. Ee, diğer kaybettiği maçlarda da üç puan kaybettiği maçlarda hep yüzde yetmiş topa sahip olma oranıyla oynadı. Denizlispor'a da aynı şekilde yenildiler mesela. Dolayısıyla Fatih Terim'in aslında bu istatistiği bilerek bir on bir sahaya sürmesi bekleniyordu maç öncesinde. Ancak Gedson Fernandes'i görünce, Yedlin'i görünce, Onyekuru'yu görünce biraz daha hücum futbol oynatacağına dair bir izlenim doğdu. Açıkçası bu da bir handikaptı. Ancak oyun başladığında öyle olmadığını gördük. Daha çok zaman zaman topu ayağına aldığında ileriye çıkan, hızlandıran, ondan sonra yavaşlatan bir anlayışla maç oynandı. Top daha çok Alanyaspor'daydı. İkinci yarı tamamen onlardaydı. yüzde yetmiş iki topa sahip olma oranıyla maçı yine bir sıfır kaybetti Alanya takımı. Bu taktiğin tutması bakımından olumlu. Ancak maçın bazı kırılma anları vardı ki orada eğer bir gol bulsaydı Alanya takımı çok farklı olabilirdi. Bu taktik tutmayabilirdi. Tam tersi şekilde eğer Galatasaray'ın pozisyonlarından birisi gol olsaydı, iki olsaydı, üç olsaydı yine farklı bir yere gidebilirdi. Bunların yanı sıra tabii ki geçen haftalardan kalma, özellikle hafta içinde yapılan hakemlere baskı konusunda çok ciddi bir sorunun yaşandığı hakemler nezdinde dünkü maçta da görüldü. Çünkü maçın hakemi, V A R hakemi, orta hakemi ve yan hakemleri Süper Lig tecrübesi olmayan hakemler. Böyle de önemli bir maçı, derbi gibi bir maç oldu. Çünkü çok keyifli bir futbol izledi e, maçı izleyenler. Top bir o tarafta bir bu tarafta, herkes e, topla hücum, pres şeklinde hep maç oynandı. Uzun süreler e, maçın durduğu, böyle anlamsız hareketlerin olduğu bir maç izlemedik. Futbol izlendi akşam. Bir futbol şöleni vardı yani. Bir derbi müsabakası gibi keyifli bir maç oldu. Sadece Luyindama'nın sakatlandığı pozisyonda ki birazdan değineceğiz ona da. Orada üç dört dakikalık bir uzama oldu. O da zaten uzatma şeklinde yansıdı ilk yarıya. E, hakemlerin çok net bir pozisyona Onyekuru'nun e, ceza sahası içinde topu kontrol ettikten sonra rakip oyuncu tarafından direkt e, sağ ay- ayağının arkasına tekme geliyor. Bunda V A R ikaz bile etmedi. Yani yüzde yüz bir penaltı pozisyonu.
Veya şöyle diyelim, buna penaltı vermeyecekseniz neye vereceksiniz? Adam topu kontrol eden futbolcunun ayağını tekme atıyor, adam yere düşüyor. VAR ikaz bile etmiyor, oyun devam ediyor. Bu işte hakemlerin üzerindeki baskıyı gösteriyor aslında. Yine aynı şekilde e, Luyindama'ya yapılan pozisyonda Babacar'ın ayağını kaldırarak girdiği, Luyindama'nın da kafasını uzattığı toptaki orada sakatlandı. üç dört dakika yerde tedavi gördü. E, kafası açıldı. Aynı pozisyon Beşiktaş maçında Diagne yaptığı için direkt kırmızı kart gördü. Aynı pozisyon. Birebir. Ya orada kırmızıysa bu pozisyon, burada neden değil? Şimdi maç sonu yapılan açıklamalarda Arda Turan'a hakemin şunu söylediğini söylüyorlar. İşte vurulan Babacar tarafından gelen tekmenin şiddeti çok şiddetli değil kırmızıyı gerektirecek kadar. Ya daha ne olsun, adamın kafası açıldı, ölmesi mi gerekir? Yani FIFA'nın kuralları bellidir. İstese de istemese de bir şiddetli şekilde bir fiziki müdahalede bulunuyorsa kırmızıdır. Beşiktaş maçında Diagne'ye kırmızıysa Alanyaspor maçında Babacar'a da kırmızı olmalıdır. Bu kadar basit yani. Siz bu pozisyonlarda hakemleri baskı altına alır ve karar veremez hale getirirseniz futboldan çok bu konular konuşulur. Bizim istediğimiz bu değil ki. Ha, Galatasaray dün bir sıfır yendi. Yenmeseydi ne olacaktı? Hep bunlar konuşuluyor olacaktı. Nitekim on gün önceki kupa maçında ikinci yarının hemen birinci dakikasındaki Alanyaspor lehine verilen penaltı pozisyonu da tartışmalı. üç sıfır olmasa belki maç dönebilirdi. Dönmedi, ne oldu? Galatasaray kupadan elendi. Peki şimdi verilmese ne olacaktı? Galatasaray maçı alamasaydı dün akşam ne olacaktı? Belki şampiyonluğu kaybedecekti. Çünkü çok kritik bir virajdı. Bu zorlu maçlardan sonra en zor deplasmanlardan birisini daha geride bıraktı Galatasaray. Alanyaspor'u elli dört puana yükselerek zirvedeki yerini korudu. Bundan sonraki fikstüründe kolay maçları var nispeten diğer takımlara göre. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın daha zorlu maçları var, derbileri var kendi aralarında. Böyle olduğu zaman çok ciddi etkileyecekti. Bunları görmek istemiyoruz aslında ama maalesef Türkiye'de hepiniz takip etmişsinizdir. Hafta içinde Mars'a uzay aracı indirildi. İnsanlar Mars'a uzay aracı indirirken, insanlar uzaya çıkarken bizim televizyonlarımızda sabahtan akşama kadar siyaset, sabahtan akşama kadar o onu dedi, bu bunu yaptı, e, alakalı alakasız konular. Dünya bir tarafa gidiyor. Bizim televizyonlarımız başka bir tarafa gidiyor. Şimdi dünya futbol oynuyor. Dünya futbolu bir tarafa gidiyor. Yani antrenmanlar olarak, fizik kondisyonları olarak, beslenme şekilleri olarak, taktik anlayışı olarak dünya futbolu bir yere gidiyor. <laughs> Bizim futbolumuz federasyonun hakem baskıları altında ezile ezile bir yerlere gitmeye çalışıyor. Şimdi böyle hiçbir yere Türk futbolu varmaz. E, demeye çalıştığımız şey bu. Futbolu konuşalım istiyoruz. Futbolu oynayarak maçı kazanan takımları tebrik etmek istiyoruz. Tabii ki dünkü mücadeleden dolayı Galatasaray'ı ben tebrik ediyorum. Alanyaspor'u da mücadelesinden dolayı, Süper Lig'e kattığı renkten dolayı da tebrik ediyorum.
Çünkü böylesine bir futbol anlayışı çok başarılı buluyorum Alanyaspor takımını. Arzusunu, isteğini takdirle karşılıyorum. Keşke tüm takımlarımız bu şekilde oynasalar, mücadele gösterseler de Türk futbolunu ileriye taşımaya çalışsak hep birlikte. Hakem kararlarını konuşmasak. Umarım önümüzdeki maçlarda hakemleri, hakem kararlarını, federasyonu, tahkim kurulunu vesaire futbol dışı konuları konuşmayız da sahadaki güzellikleri konuşuruz. Kazananı tebrik etmeye devam ederiz. Önümüzdeki maçlardan sonra tekrar görüşmek üzere diyeceğiz. Yalnız bu arada dün akşamki canlı yayında YouTube'dan kaynaklı bir teknik sıkıntı oldu. Birçok başka kanalda da canlı yayınların yarıda kesildiğini öğrendim. Dolayısıyla o yayını devam ettiremedik. Akşam gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum canlı yayına. Bundan sonraki maç yorumlarımız genel itibariyle maç düdüğünün bitişiyle birlikte canlı yayın şeklinde olacak. Hepinizi Galatasaray maçlarından sonra canlı yayına bekliyorum arkadaşlar kanalımızda. Haftaya da yine cumartesi akşamı on dokuzda Erzurumspor maçı var Galatasaray'ın. Bittiğinde yirmi kırk beş yirmi bir gibi tekrar yayınlayacağım sosyal medyadan yayın saatini. Bundan sonra canlı yayında buluşacağız arkadaşlar. Teknik bir sorun yaşanmadığı sürece maç yorumlarımıza sizin de katılımlarınızla, oradaki yazışmalardaki, yorumlardaki sorularınızla birlikte etkileşimli devam etmeyi planlıyoruz. Erzurumspor maçından sonra haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.